Sevgili arkadaşlarım, ben Murat Girayan tekrar. Hepinize merhabalar. Ee, şu an bir son dakika bilgisi var. Ee, sabah kuşağımda e, sizlere iletmiştim. Somali'de e, bir askeri kampa e, bir saldırı oldu. E, dinci radikal terörist örgütlenmeler e, Somali'de, ki bunlar Boko Haram, Eş-Şebab, e, bu tür örgütler e, saldırı yaptılar. Somali askerlerden e, on beşinin infaz edildiği haberi var e, resmi kaynaklardan. E, bizim bildiğimiz bir konu daha var, e, haberdar olduğumuz. Bunu da buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. O kamptaki askerleri eğiten e, Türk subaylarımız vardı. E, maalesef bu konuyla ilgili olarak bize herhangi bir resmi bilgi iletilmedi şu an. E, o anda kamptalar mıydı? Eğitimlerde e, Somali askerlerin başındalar mıydı? Onlar konusunda herhangi bir netlik yok. Bunu buradan ileteyim. E, diğer bir konu NATO'dan. E, biliyorsunuz dün NATO toplantısı sona erdi. E, benim algıladığım ve anladığım kadarıyla e, sırtımız sıvazlanıp hadi kardeşim işine bak, e, Afganistan dosyasını da al, koltuk altına koy e, şeklinde bir durum var. E, şu an Afganistan olayı, zaten bunu ben size yaklaşık olarak bir on gün on beş gün öncesinden de iletmiştim. E, böyle bir durum var diye. E, oradaki Amerika'nın askeri üslerine e, ve Karzai Havalimanı'nın bütün güvenliği Türk askerine bırakılıyor. Tabii Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu konuda e, yalnız olmak istemiyor. Macaristan'ı ve e, Pakistan'ı da yanına almak istiyor. Çünkü herhangi bir şekilde Taliban saldırısı olacak olursa Pakistan e, kuvvetleri bir şekilde Taliban'ı destekledikleri için e, onlarla bir müzakere olabilir, e, bir nevi bizim sigortamız olabilir şeklinde e, durum söz konusu. Tabii bu arada biliyorsunuz ben uzun bir müddettir hep size ara ara yayınlarda iletiyorum. E, artık yavaş yavaş sahaya iniyorum arkadaşlar. E, bu konuda herhangi bir e, eksiğim yok. Yavaş yavaş bütün eksiklerimi süreç içerisinde tamamladım. Bana da bu konuda destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Arz ediyorum. Ve bu arada e, bu tür yayınlarımın devamiyeti açısından da e, gerçek manada e, bir sponsora ihtiyacım olacak. Ümit ediyorum inşallah o sponsoru da bulurum. Bunu da buradan size ileteyim. E, sponsor olmak isteyen arkadaşlara da e, görüşmelere açığım.
Beni arayabilirler, e, bana ulaşabilirler. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.